<clears throat> Bu Mesnevi kitabıdır. Ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının, asıllarının asıllarıdır. Şimdi ben Kur'an'ın asıllarının asılları dedim, yanlış söylemişim. Dininmiş. Dinin asılları dediğimiz zaman Kur'an sünnet anlaşılır değil mi? Yani temel dayanakları. Asıllarının asılları dersek Kur'an'ın alındığı levh-i mahfuz anlaşılır. Yani Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan alındı ya. Peki onun da aslı ne? Ondan da daha yukarıda. Onun için bunlar hep sırdan bahsederler. Birisi öldüğü zaman Allah rahmet etsin dersiniz, tamam. Peygamber için aleyhisselam dersiniz, tamam. Ama bunlar için kaddesallahu sırrahu der. Allah onun sırrını temiz tutsun. Neyse sır ne artık, yani sır böyle. Çünkü akıl mantık işi olmadığı için böyle sırlarla işi idare etmeye çalışıyorlar. Neyse, bu hep böylece devam edip gidiyor. Bu kadar yeter.